Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, Hardcore'un bölümünü devam ettiremedik. Ondan sonra şimdi bir Minecraft'ı sildim. Google'dan daha iyisini indireceğim diye. Çünkü sonra onu da indiremedim. Paranoyak oldu. Ben de 122 MB'lik bir tane Minecraft indirdim. Şimdi onu da yapacağız, kasıracağız. Arkadaşlar, bu arada Event'teki kodda değil. Eğer ölürsek seri bitecek. Bu seri bitecek. Yeni bir Minecraft serisine başlayacağız. Arkadaşlar, bu arada Nurs'ta troll videosu gelmesini isteyenler like atıp abone olmayı unutmasın. Bir de zil tuşuna basarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi birazcık şimdi bir dakika. Ben bir orta tuş yapayım. Ama burada videoyu izleyerek de bedavadan orta tuşu nasıl yapılır öğrenmiş olacaksınız. Zaten biliyorsunuzdur. Adada mı doğduk? Şaka yapıyorsun. Tamam, adada doğmamışız. Ağaçlara koş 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 koş. Bir dakika, bu ağacın yarısı nerede? Daha çankak hiç yüklenmemiş. Direkt ağacımızı kırarım. Arkadaşlar, ben bir bayağı ben hızlıca arkadaşlar, ben bu ağaç burayı hızlandırırım, ağaç kırma şeyini. Arkadaşlar, bu kadar odun kırma, ağaç kırmamız bence yeter şu anlık. Şu anlık yeter. Şimdi şunu bir çevirelim. Ya otomatik üstüne basık tutunca şey yapmıyor ya. Crafting table yapıyorum. Ağaçların altından çıkarım bir. Ha, kurt var. Bunu aslında besleyebiliriz. Kemiğimiz falan olursa. Geceleri yaratık falan keserim ben. Evet, şurası. Kazmayı yapıyoruz direkt. Ondan sonra ben bir taş kazıp ben taş kazmayı da hızlandırırım arkadaşlar. Hızlandırmaya başladı. Hızlandırmaya başlamış. Arkadaşlar, bu kadar taş şimdilik yeter bize. Çıkalım.
Şöyle kapatalım. Yapmaya başlayalım eşyalarımızı. Ben sadece baltayla kazma yapacağım. Şu tahtayı da hemen at. Yeter, sorun yok, tamam. Sonra şey yapalım. <clears throat> Birinci bölümdeyiz. Aa, selamünaleyküm bok. Gel lan buraya. Kim daha güçlü acaba? Yiyorsan. Bak. Ha, böyle keseriz işte. Bayağı da iyi, güzel XP geldi ha. Şu maden şuradan önce bir kesebilir miyiz? Kömür var mı şurada? Kömür yoksa da meşale yapsak. Ama gel sen, gel gel. Olduğum yerden <laughs> durup seni öldürdüm ki oğlum. Kömür yok mu? Meşale koyarım ya. Zombiden başka bir şey yok gibi bu madende. Şu madende hiçbir şey yokmuş. Geri dönüyoruz. Evet. Şuradan da yeni bir dünyaya giriş çıkışımızı yapıyoruz. Aa. Kömür yok mu diyordum. <laughs> Ben arkadaşlar ben kömürleri kazarken altında maden çıktı kömürlerin. Burada az önceki kazandırmayayım çünkü çok az kömür kazdık zaten. Hızlandırmaya gerek duymuyorum. Meşale yaparım ben. 8 tane yeter. Şu anlık. Kesin burası çıkmaz ya. Aha, demir. Şuraya koyayım bir tane meşale. Demiri kazarım. Arkadaşlar bak, ben ilk başlarda köy aramayacağım. Çünkü köy ararken bayağı vakit kaybediyoruz. Kasıramıyoruz. Bu sefer güzel kasıyoruz da. Arayana kadar hiç kasıramıyoruz o zaman. Bugüne kadar yani. Oha, demir bayağı güzel, bayağı güzel sayıda demir var şu an. Oyunun başındayken yetecek kadar demir var. Oha, burası da maden açılıyor. İstesem böyle olmaz. Bu nasıl maden?
Başka bir şey diyeceğim. Normalde ben böyle alım bana böyle bir maden çıkmasını istesem çıkmayacak. <laughs> İstemiyorum, şimdi çıkıyor ya. Ne kadar da güzel bir şans. O kadar şanslıyız ki. İstediğimiz zaman çıkmıyor, istemediğimiz zaman çıkıyor. Müg yani. Şurada da kömür varmış. Şunları da kazayım. Arkadaşlar bu bölüm daha çok böyle maden falan toplamaya geçecek gibi. İşte demir daha önemli. Demiri kazarım ilk önce. Şimdi arkamızdan bir creeper falan gelirse sıkıntı olur. Buraya yolunu biliyor muyum ben? Spam neresiydi ya? Şu kömürü de kazayım azıcık. 25 kömür olsun. Tamam. <clears throat> Bir dakika. Şöyle gidelim şuraya. Burası da açık yeri. Oraya da bakalım. Her yerde de kömür var. Elmas keşke elmas isteseydim. Kömür istedim, şimdi her yerden kömür çıkıyor. Şuraya kaz. Oha, yeni bir dünyaya geçiş. Ha, ilk bölümden de bu kadar olmaz. Meşale yapalım azıcık. Tamam. Bu kesin bir iskelet var olacak. Var ya, bizi sinir edecek. Biz de madeni toplattıramayacak hiçbir şey. <laughs> Oyun nasıl bakıyor ya? Çıkmaz yok. Nereye gidiyoruz? Kır şu meşaleyi. Meşale paraları çok fazla. Para veriyoruz ona. Para vermiyoruz. Buradan topluyoruz ya. Kömür bulmak zor değil de. Yani büyük bir maden bulursak o zaman meşaleye ihtiyacımız olacak baya. Şuraya geçelim. Oha. Böyle bir şey yok. Hocam. Bu ne? Düştük ya. Ay yarısı bak. Demek ki büyücü de vardı herhalde. Büyücü de sıkıntı olur ya şimdi.
Lav da var. Şimdi biz lavın dibinde lav var diye bakarken bir tane iskelet bizi itiyormuş da biz ölçüyormuşuz. Ya olmaz mı? Buradaki meşale ne oldu ya? Bir dakika. Ben başka yerden mi gelmiştim? Ha, buradan gelmiştim ben. Ya şuradan gidelim o zaman. Hadi yönelim. Bu yorum ne oluyor? Bayağı demir topladık birinci yorumdan daha. İkinci, üçüncü yorumdan falan o zaman iyi olur bayağı. Bayağı çok demir toplarız. Direkt doşban yere gelmemiz. Bitmiyor madem. Daha gezmediğim yerleri de var madenin. Yine bayağı fazla gezmediğim yerleri var. Çoğu yere çıkıyor. Her yere çıkıyor. Geri dönüyoruz. Hadi. Bayağı demir bulduk. Birinci bölümden. Demir kazmaya devam. Ben şuradan gideceğim. Cigo Nişare mermisi. Şuraya desek, gitsek gidelim desek. Yok, buradan gitmeyeyim. Ben şuradan gidelim. Aha demir. Kazmayı seç. Demir set yapacak kadar demir topladık. Hedefimiz elmas şu an. Ölmek için de dikkatli olmamız lazım. Önce çünkü bitiyor. Seri. Creeper bak git. Ben de bela arama. Bir dakika, burada lav var ya, elmas var mıdır? Bir. Keşke elmas bulabilseydik. Birinci bölümde. Gerçi orada birkaç şey soru vardı. O kadar da değil. Orada demir varmış yine. Kazayım şu demiri. Her yerde de demir var. Bu ne? Bir tek demirimiz olacak.
Arkadaşlar bu arada bu madenin <laughs> yanına spam mı çeksem yatak bakın. Şu an bence geceydi herhalde ya. Geceydi. Madene şey bırak. Hiç maden bırakmamaya çalışıyoruz biz. Nereden gelmiştim? Şuradan. Çıkarım bir. Bir dakika, şu an çıkmak zaman yok. Neyse arkadaşlar ben arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bye. Bye bye demeden önce hepinize bye. Hepinize bye. Bye.